Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda yüzümde görmüş olduğunuz makyajı, yani günlük makyajım nasıl yaptığımı anlattım. Eğer makyajı nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız videoyu izlemeye devam edin. Tenimle başlıyorum ilk olarak. Ben zaten her sabah uyandığımda mutlaka nemlendirici sürüyorum. Ama geçen süre zarfında ve cildim nemlendirici biraz emdiği için Bioderma'nın mat nemlendiricisini kullanıyorum. Bu aslında nemlendirici. Ama ben bunu baz olarak kullanıyorum. Bugün içerisinde benim cildimin mat kalmasını sağlıyor ve aynı zamanda parlamasını engelliyor. Bunu böyle komple tüm cildime iyice oturtuyorum. Fondöten olarak tabii ki de Face and Body kullanacağım. Face and Body günlük makyajımda mutlaka kullanıyorum. Aynı zamanda dışarıda yaptığım makyajlarda da bunu kullanıyorum. Fırça olarak MAC Oval 6 kullanıyorum. Zaten benim en sık kullandığım fırçalardan bir tanesi. Bunu böyle güzelce yediriyorum. Daha önceki videolarımda da söylemiştim. İzlemeyenler için tekrar dile getireyim. Bu fondötenin böyle çok kapatıcılığı yok. Böyle wow bir kapatıcı beklemeyin kesinlikle. Ama günlük hayatta benim gibi çok kapatıcılık sevmeyen ve cildinde ağırlık hissi vermeyen fondöten arayanlar için gerçekten çok güzel bir fondöten. Kapatıcılığı çok olmasa da ciltteki kızarıklığı hafif kapattığı için benim için mesela yeterli oluyor. Fırçamda kalını da mutlaka göz çevreme geçiyorum. Günlük yaptığım makyajda göz çevresinde çok böyle yoğun kalıp gibi duran kapatıcılar sevmediğim için fırçamda kalanı geçiyorum genelde. Çoğu zaman fondöten olarak sadece bunu geçiyorum cildime. Ama bir tık daha kapatıcılık istediğim zaman, hani kızarıklıklarım ya da lokal işte sivilceleri kapatmak istediğim zaman şu paleti kullanıyorum. Şöyle fırçamı böyle pıt pıt alıyorum. Kızarık olan yerlere ve mesela şurada sivilceler var. Oralara böyle lokal küçük küçük değdirip kapatıyorum. Yoğun bir şekilde sürmüyorum ama kesinlikle. Kaşlarımda günlük hayatta sadece jel maskara kullanıyorum çoğu zaman. Böyle net bir görüntüden ziyade daha böyle salaş seviyorum. Boş fırçayla geçip daha doğal bir görüntü olmasını sağlıyorum. Kaş ürünü olarak sadece bunu kullanıyorum. Ama kaş altına aydınlatıcı mutlaka kullanıyorum. Çünkü bunu kullanmamdaki sebep şu, kaşlarımın altındaki şuradaki tüyleri daha salaş ve kalın durması için aldırmıyorum. O yüzden bununla da daha böyle temiz bir görüntü sağlıyorum. Sadece şuraya sürüyorum. Yassı bir fırçayla dağıtıyorum.
Daha sonra cildimi transparan pudra ile sabitliyorum. Çünkü gün içerisinde dediğim gibi çok yağlandığı için ve aynı zamanda şuradaki gözeneklerimin görünümünü azalttığı için pudra kullanmayı çok seviyorum. Ama olabildiğince böyle ince bir pudra kullanmaya çalışıyorum. Pudrayı mutlaka göz çevreme geçiyorum. Göz altımı da aydınlattıktan sonra tekrar pudrayı göz altıma da geçiyorum. Eyeliner'ı günlük hayatta kullandığım zaman böyle çok kalın ve kuyruklu tercih etmiyorum. Daha böyle kısa ve daha ince seviyorum. Şu şekilde böyle çok kalın olmayan, çok da kuyruklu olmayan yarım bir eyeliner çekiyorum. Altını mutlaka şurasını netleştiriyorum ben çünkü hangi eyeliner türünü çeksem bunu mutlaka yapıyorum. Kirpiklerimi mutlaka kıvırıyorum. Maskara olarak bu sıra gerçekten bunu çok sık kullanmaya başladım. L'Oreal Paris'in Paradis maskarasını. Bakın şöyle yapabiliyorsunuz. Ben bunu çok sık yapıyorum maskara sürerken. Onu daha sonra kuruduktan sonra kulak temizleyicisi yardımıyla siliyorum. İkinci kata geçiyorum. Daha sonra bulaşan maskarayı <laughs> temizleyeceğim. Günlük makyajımda çok çok doğal makyaj yapsam bile maskarayı böyle biraz yoğun sürmeyi seviyorum ben açıkçası. Olabildiğince böyle yoğun sürüyorum. Şimdi şuraya bulaşan maskarayı da bakın bu kadar yani. Zaten kuruduktan sonra rahat bir şekilde geliyor. Kurumadan almaya çalışırsanız gerçekten dağılıyor, bulaşıyor. Şimdi rujuma geçiyorum. Bu ruj MAC'in Bricole ruju. Benim en sık kullandığım ve çantamdan hiç eksik olmayan rujlardan biri. Bunu böyle dudağıma dokunduruyorum. Ya böyle çok net bir şekilde değil de daha böyle hani dudakta hafif bir kızarmış, hani dudağın kendi görüntüsünü vermek için böyle bunu dokunduruyorum. Daha sonra bunu böyle parmağımla dağıtıyorum. Daha doğal bir görüntü olmasını sağlıyorum. Bu ruj bu arada mat bir ruj değil, daha parlak bir ruj aslında. Ama dudağınız özellikle kış aylarında böyle kuruyorsa durdukça böyle parlaklığını yitiren, matlaşan bir ruj oluyor. Yani benim dudağımda en azından öyle oluyor. Gün içerisinde böyle nemi gidiyor ve daha doğal bir görüntü kalıyor dudağımda. Mat bir ruj olmadığı için kalıcılığı da çok fazla yok. Eğer kalıcılığı biraz daha iyi olmasını istiyorsanız kalemle destekleyebilirsiniz. Ben bazen hafif üstünden böyle kalemle bir tık daha kalıcı olmasını sağlıyorum.
Kalem bu arada MAC'in Boldberry kalemi. Bunu çok sık kullanıyorum ben çünkü dudağımın rengine en yakın renklerden birisi. Oldukça doğal duruyor ve her rujla da böyle uyum sağlıyor. O yüzden ben bunu çok sık kullanıyorum. Yüzümde kesinlikle bir bronzer ya da böyle koyu bir allık tercih etmiyorum. Dudağıma ne sürdüysem ona yakın bir allık ya da direkt dudağıma sürdüğüm ruju hafif böyle fırçayı alıyorum. Yanağımı renklendiriyorum. Eğer fırçaya fazla geldiğini düşünüyorsanız, yani böyle burada çok koyu bir görüntü olmasını istiyorsanız şöyle elinizde biraz yumuşatıp hafifleterek sürebilirsiniz. Ya ben bu görüntüyü gerçekten çok seviyorum. Çoğu zaman hem pratik oluyor hem de böyle dudağımla yanağımda aynı görüntüyü, böyle aynı rengi görmek çok hoşuma gidiyor. Ya gerçekten ne varsa eskilerde var demek istiyorum şu an. Eskiden annelerimiz, anneannelerimiz ruju alıp böyle elleriyle yanaklarına sürermiş ya. Gerçekten işi biliyorlarmış vallahi. Fırçamda kalın böyle hafif burun kenarlarıma geçiyorum. Bu arada bazen bu makyajı eyelinersız yapıyorum. Yani aynı makyajın eyelinersız halini düşünün. Eyeliner sürmediğim zamanlarda fırçamda kalanı şu katlanma bölgeme mutlaka geçiyorum. Gözümde de hafif böyle bu rengi görmek hoşuma gidiyor. Highlighter'a geçiyorum. Highlighter olarak en çok kullandığım highlighter bu. Bunu olabildiğince yoğun sürüyorum arkadaşlar. Yani bunu yoğun sürsem de benim için bir sakıncası yok çünkü. Daha sonra böyle minik bir far fırçasıyla da bu highlighter'ı kaş altlarıma ve göz pınarıma mutlaka geçiyorum. Evet, makyajım bitmiş hali yüzümde gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben günlük makyajımı genelde bu tonlarda ve bu şekilde tercih ediyorum. Bu tonlardan dışarıya çıkıp daha böyle kahve tonunda rujlar ya da daha bronzerlı bir makyaj tercih etmiyorum. Çünkü bu tonları tercih etmemin nedeni aynaya baktığımda daha böyle sıcak, daha canlı ve sağlıklı bir görüntü görüyorum. Bu da benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden genelde günlük makyajımı bu şekilde tercih ediyorum. Ama bazen bu makyaj üzerinde oynamalar yapıp daha hızlı çıkmam gerektiği zamanlarda eyeliner eklemiyorum ya da daha az makyajlı görmek istediğim zaman kendimi daha hafif yapıyorum. Ama kesinlikle bu makyajı daha da yoğunlaştırıp daha yoğun bir makyaj kullanmıyorum günlük hayatımda. Umarım makyajı sevmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olmak için zil butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.